Bak. Bu Afrika. Yuvarlakta gözüken büyüklüğü. Bu da Grönland. Grönland'ın yuvarlakta gözüken büyüklüğü. Hiç şey, şey yapmıyorum yani. E, orantısını değiştirmiyorum. Bu da Antarktika. Ondan sonra bak, bu da Avustralya. Ondan sonra bu da Afrika'nın kendisi. Bak ne kadar büyük. Yuvarlakta ne kadar yer kaplıyor. Ha, bu da Avrupa'nın kendisi. Rusya bile o kadar gözüktüğü kadar küçük değil. Bak bu da Avrupa işte. Bu kadar işte. Avrupa bu kadar. Şu kadar. Ural Dağları'nda. Rusya'nın kendisine kadar. Yani Çin'le Hindistan bile Afrika'dan küçük. Rusya bile küçük zaten Afrika'dan. Haritaların yamukluğu. Kuzey Amerika belki büyük. Güney Amerika belki Afrika kadar yer kaplar mı? Ancak işte. Ya da Kuzey Amerika işte. Ya.